Seyyardan geçilmez olursun. Ben Türkiye'yi dolaşıyorum. Türkiye'nin her tarafında çok ciddi anlamda bir yapılanma, yeniden bir doğuş var, yeniden bir kabuk değiştirme var. Kentler artık sadece güzelleşmekle kalmıyor, park bahçe yapmakla değil. Yerel yöneticilerin, bana göre iyi bir belediye başkanının kentin ekonomisine katkı koyacak yatırımları yapması lazım. Bakın siz dünyayı incelediğiniz zaman artık dünyada gastronomi turizmi en önemli destinasyonlar arasına girmiş.
Doğru. İnanç turizmiyle birlikte çok öne çıkmaya başladı.
Tabii ya bakın benim çok sevdiğim, çok saygıdeğer kardeşim, bizim federasyonumuz hukuk müşaviri Metin Bey özellikle geçen hafta içerisinde İspanya'ya bu turizmin şeylerini incelemek üzere gönderdik biz. Metin Bey bir hafta boyunca İspanya'da, Barcelona'da, Madrid'de, Portekiz'de bu konuyla ilgili araştırmalar yaptı. Raporlarıyla birlikte geri geldi. Acaba biz Türkiye'ye bunu nasıl uygulayabiliriz diye. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Dünyanın öbür ucuna biz buradan insan gönderdik. Ama niye benim Türkiye'me, niye benim İzmir'ime? İzmir'de ne eksik? Doğa mı? En alası var. Altyapı mı? En güzeli var. Gıda ile ilgili unsurlar mı? Bu nerede var? Bizde olan otlar nerede var? Nerede var bizde olan balık? Hiçbir yerde yok. Her şey var. Ama biz niye bunu bir harman yapıp İzmir'i, kendine kent kimliği arayan İzmir'imizi, fuarlar kenti mi, sanayi kenti mi, ticaret kenti mi? Ticaret Odası Başkanı çıkıyor, ticaret kenti izliyor. Sanayi Odası Başkanı çıkıyor, sanayi kenti izliyor. Turizmci çıkıyor, turizm kenti izliyor. Neresi turizm kenti? Siz Çeşme'deki 2 aylık sezonu bana turizm olarak yutturamazsınız. Siz turizm 2 aylık Çeşme'deki yaşanan kaosu, kargaşayı, kalabalığı bana turizm olarak anlatamazsınız. Ben geçen gün misafirlerim geldi, 2 gece kaldı, milyarlar arası para verdik. Yani turizm bu mu? Turizm halkın ayağına inmek. Turizm önemli. Kemeraltı'nda siz Şükran lokantasını kaybetmişsiniz, Atıf'ı kaybetmişsiniz, 7 gün lokantasını kaybetmişsiniz. Siz bu fuara kentinizin içinden çıkmış tek holding olan Pınar'ı sokamamışsınız bu sene. Türkiye'nin en önemli gıda üreten holdingi burada kendi gıdasını sergileyemiyor. Pınar yok bu sene fuarda.
Sayın Başkan, bir başka kulvara geçmeme izin verir misiniz?
Buyurun.
Şöyle bir şey var.
Bu kulvardan niye yer değiştiriyorsunuz?
Çocuk birbiriyle örtüşüyor da onun için
<laughs> Evet, tamam, teşekkür ederim.
asla vazgeçmedim. Sözünüzü de kesmek için söylemedim.
Estağfurullah, rica ederim.
Sayın Başkan, çocukluk yıllarımızdan beri biliriz. Ağırlıklı olarak davetlerde hep böyle bir Fransız mutfağı, bir İtalyan mutfağı, böyle bir aşk var. Yabancı kelimelerle dolu menüleri hala ben evimde saklarım. Yani 70'li yıllar, 80'li yıllar, 90'lı yıllardan hatıra olsun diye saklarım. Böyle bir özentiyi belki geride bırakmak üzereyiz. Ama Dünyada birçok lezzet noktasını dolaşmış bir federasyon başkanı olarak, esnafın çekirdeğinden gelmiş birisi olarak bizim lezzetimize bunlar hayran, yabancı hayran da biz neden onların yemeğini bu kadar kolay yiyemiyoruz?
Sizi kutluyorum. Bana göre bu gecenin bana sorabileceğiniz en muhteşem sorusunu sordunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Niçin? Bakın, Türk mutfağından bahsediyoruz ama Türk mutfağını temsil ettiğini iddia eden, boynuna madalyalar takan, işte şanlı anlı otellerimizin mutfak şefleri kollarına Executive Chef yazıyorlar. Çok ayıp ya. Çok ayıp, çok ayıp. Ben var ya gördüğüm zaman beynime kan çıkıyor. Hiçbir organizasyonlarına gitmiyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Sen dünyanın en büyük mutfağının temsilcisisin. Sen dünyanın en önemli altyapısına sahip kültüründen gelmiş bir insansın. Kendi kültürünü Fransızların ihtilalinde türemiş bir mutfakla, şarabın üzerine dayanmış, peynirin üzerine dayanmış ve ondan gelişmiş bir mutfağın hala bugün şovenist duygularla özentisi içerisinde koluna Executive Chef yazıyorsun. Ben onu bilmem. Bakın araştırın. İstediğiniz mutfak yazarına da sorun. Nedim abi burada olsaydı sorsaydık. Nevin Alıcı'ya sorun. Kime isterseniz sorun. Osmanlı'da ve Türk mutfağındaki ustanın karşılığı, yemek yapan insanın karşılığı ahçı veya ustadır. Böyle bir şey olabilir mi? Siz hanginiz, kimimiz, bizi seyreden milyonlarca insana sesleniyorum. İzmir'deki örnek veriyorum. İzmir'in iki tane büyük oteli var. Sheraton ve Hilton. Hangimiz ailemizle Hilton'a ve Sheraton'a yemeğe gideriz? Hanginiz öğlen yemeğini Hilton'un, Sheraton'un mutfağında yersiniz? Ama siz Kemeraltı'nın, Anafartalar Caddesi'nin ve gazetenin kale arkasının oradaki gündüz lokantalarını ararsınız değil mi? Lezzet ustalarını ararsınız.
Tabii tencere yemeğini tercih ederim.
Adil Müftüoğlu'nu ararsınız değil mi?
Nasıl aramazsınız yani?
Nasıl aramazsınız? Ama kalkarsanız işte Adil Müftüoğlu'na bile sahip çıkamadık. Kalktı Sayın Tatlıses, geçen gün bir tweet attı. Adamın 100 yıllık gözgeçmişine ve bu mutfak kültürüne bırakmış olduğu mirasa abuk subuk bir söylemle ket vurdu. Yani şimdi böyle bir şey olabilir mi? Siz milyarlarca lira parayı Bodrum'da tatilde 50 milyon lira lahmacuna veriyorsunuz. Ticaret Odası Borsası Başkanı artık isyan etti.
O lahmacunun özelliği ne Sayın Başkan?
Hiçbir özelliği yok efendim. Hiçbir özelliği yok. Sadece Bodrum.
Neden 50 lira peki?
Efendim Bodrum'da satılması. Ben şimdi Bodrum veya Çeşme, Alaçatı ben gitmiyorum. Geçen günde Osman'ın yazısından Sayın Genci.
50 liraya lahmacun olur mu?
Böyle bir şey olabilir mi? Mantık mı ya? İnsanı vururlar, döverler. Lisansını yırtarlar, ruhsatını alırlar. Ama belediye mi var? Nedir efendim bu? Çok güzel bir yazarımız çok güzel yazmış. Yani işte Sayın Belediye Başkanı'na gönderme yapmış. Onların bir restoranı var şey üzerinde. Kocadan da elinde viski şişesiyle, viski bardağıyla dolaşmak belediye başkanlığı yapmak değil demiş. Tabii ki yani. Şimdi belediyecilik veya yerel yöneticilik çok önemli disiplinleri gerektiriyor. Yani temin de söylediğim gibi siz bizler meslek örgütü olarak kendi meslektaşlarımızla rekabet etmek ve onları işte belli bir hizaya sokmak için çok önemli çalışmalar yapıyoruz. İş müfettişlerimizle, işte devletimizle, kamu kurum ve kuruluşlarımızla eğitim toplantıları düzenliyoruz. Ama Organizasyon ve realiteyi ciddi anlamda Türk mutfağını bir devlet politikasının haline getirmek zorundayız artık. Çünkü bugün İtalya, bugün Fransa, dünyada İspanya bu işten milyon dolarları kazanıyorsa
Yani bir ekonomisi var bu işin. Öyle değil mi?
efendim olmaz mı? Bakın siz 2023, bakın efendim 2023'ü hedefleyen, 2023 vizyonunu ortaya koyan bir cumhurbaşkanımız var değil mi?
Nasıl yetişiriz biz onlara?
Kendisine başarılar diliyoruz. Adım adım geldi, zirveye çıktı. Şimdi bir vizyon koydu ortaya. 2023 dedi. 2023 vizyonu içerisinde 2023 yılında Türkiye'nin turizmden beklediği 50 milyon turist, 50 milyar dolar turizm geliri var. Siz bugün yurt dışından gelen bir turiste kravat satabilir misiniz İtalya'dan gelen insana? Floransa'da sokaklarda var. Siz Fransa'dan gelen bir insana kamera satabilir misiniz? Siz İspanya'dan gelen bir insana burada mobilya satabilir misiniz? Ama bu insanlara mutlaka Türk mutfağıyla ilgili bir
Ama yaprak sarmayı,
yedirmek zorundasınız. Baklavayı tattırmak zorundasınız. Efendim ne bileyim dönerinizi, etinizi, bütün bu güzellikleri ona tattırmak zorundasınız.
Sayın Başkan, bu ne kadar iyi güzel söylüyorsunuz da şimdi şeyi hatırladım. Müsteşara sisteminizi hatırladım.
Tabii.
Neden belli bir sınır içinde kalıyor?
Tabii.
Neden bizi coşturmuyor?
Evet, teşekkür ediyorum.
Yani Kültür ve Turizm Bakanlığı bizi neden coşturmuyor?
Bakın ama bakın bir şey söyledim size.
İzmir'i neden coşturmuyor?
Ne dedim size?
Bizim mi ilk önce hareket etmemiz lazım?
Bakın hayır bir şey söyledim size. Devlet politikası haline getirilmesi lazım gerekir dedi. Bakın ben size daha hicap
Federasyon olarak bu konuda çabanız yok mu?
müthiş çabam var. Bakın bir şey söyleyeyim size. Kendisini buradan sevgiyle yad edelim. Turizm Bakanımız İzmir Milletvekiliyken, bakanken kendisine Sayın Cavit Kıraç'la birlikte bu temennimi ilettim. Bana müthiş bir şeyle, yaklaşımla hemen Vali Bey'in de düsturuyla İl Özel İdaresi Genel şeyine gittim, Genel Sekreterine gittim. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden çok önemli güzel bir yer buldum. Nevat Salih İşgören'in köşesindeki alanı buldum. Hakan Tartan'ı da aldım. Bütün belediye olarak Hakan Tartan oranın organizasyonunu, tadilatını ve iç mefruşatını yapmaya söz verdi. Ne olduysa bilmiyorum. Orası bana verilmedi. Bugün de duydum ki hayatında yumurta kırmamış.
Akademi için söylüyorsunuz.
Evet, akademi için söylüyorum. İzmir'e çok önemli.
Siz kararlısınız bu akademiyi burada yaratın.
Ben kararlıyım, yapacağım mı? Sayın Aziz Kocaoğlu'na da buradan sesleniyorum. Bana 2 sene önce bekle dedi. Geçen sene fuarda kendisiyle künefe yerken Aykut seçimden sonra dedi. Hala seçim bitti, öbür seçimler gelecek 2019, ben bekliyorum. Ama kendi dosyamı hazırladım. Şimdi Vali Bey'e gideceğim. En çok çare o artık. Ben istiyorum ki yerel yöneticilerle birlikte kentin dinamiklerini hayata geçirelim. Çünkü neden? Bizler ciddi anlamda bu kentin kent ekonomisine katkı koyan insanlarız. Sayın Karabel, bakın her bulvarda varız, her caddede varız, her sokakta varız, her sokağın içinde varız ve 24 saat bu kentin ışığı sönmeyen insanlarıyız.
Ama biz sokaktaki işportacıya, biz sokaktaki bu kayıt dışı ekonomiye karşı hem devletten hem yerel yönetimden ciddi darbeler yiyoruz. Yani bunların bir şekilde ucundan tutulması lazım. Siz ülkenin ve kentin eğer gerçek anlamda bir takım realitelerine, ekonomisine katkı koyulmasını istiyorsanız, bakın siz bir şoför olarak tek başınıza arabanızı kullanabilirsiniz. Bir berber olarak, bir terzi olarak tek başınıza dükkanınızı açıp kapayabilirsiniz. Ama bir lokantacı, ufacık bir lokantacı bile en az 10 tane insanla çalışır. Bulaşıkçısı, garsonu, komisi, ustası, kasiyeri, tezgahtarı 10 kişidir. Bacasız sanayiyiz. Bugün bu kentte 50 kişi, 100 kişi çalışan işletmelerimiz var.
Aslında sizin Türk mutfağının Türkiye'nin ekonomisine olağanüstü bir katkı koyması konusunda birazcık da şansınız var.
Koyuyor, koyuyor, koyuyor ama
Federasyon başkanı olarak. Şunun için söylüyorum. Yani sesinizi çıkartmadınız ama sizin bize federasyon başkanlığı ve esnaf liderliği kimliğinin yanı sıra bir siyasi kimliğiniz de var, öyle değil mi?
evet tabii ki. AK Parti İl Başkan Yardımcısıyım, Halkla İlişkilerden başkanıyım.
Evet. Peki biraz daha kolaylaşmıyor mu hükümetle yürüme şansınız daha fazla?
Çok iyi. Ben onda hiç sorun çekmiyorum. Ankara'da şu anda ciddi çalışmalar yapıyorum. Özellikle Tarım Bakanlığı'nın müthiş işler yapıyoruz ama
Ne istiyorsunuz Tarım Bakanı'nda?
Tarım Bakanlığı'na güvenli gıda ile ilgili ve bu iş yerlerinin denetimiyle ilgili İl Gıda Kontrol Müdürlükleriyle falan ciddi çalışmalar yapıyoruz ve bu konuda özellikle de geçen...
Allah aşkına bu şehirdeki, kimse yanlış anlamaz, bu şehirdeki restoranların yarısından fazlasında aşçının hijyen için eldiven kullanmadığı gün gibi ortada.
Evet. Şimdi çok bakın çok güzel.
Bu bir gelenek mi?
Burada bir öz eleştiri yapayım. Sizi kutluyorum.
Yapın.
Kutluyorum, sizi kutluyorum. Maalesef biz bu kadar yöneticiler olarak kendimizi paralarken o kadar da duyarsız işletmeci arkadaşımız var. Kimse kusura bakmasın. Bakın devlet dedi ki arkadaş 6331 sayılı yasayı çıkardı, iş güvenliği yasası. Devlet çıkardı hijyen yasası. Dedi ki arkadaş sağlık karnesini kaldırıyorum, hijyen belgesi alacaksın. Abi kendimizi yırtıyoruz. Hijyen belgesi almaya gelen insan yok. 1.250.000 lira kişi başı cezası. Yarın bugün devlet ceza yazdı mı diyecekler ki o ceza. Ya kardeşim bu ülke, bu dünya artık güvenli gıda diye bir rotaya girdi. Buna uymak zorundayız. Kendi mutfağımız içerisinde. Ha şunu söyleyeyim. Ben de şu kadarını söylüyorum sana. Yanlış yapan her insan meslektaşım da olsa yanlışın karşılığını bulsun. Ama bakın altını çiziyorum. Merdiven altı. Merdiven altı hala bu devletin, bu milletin kontrol altına alamadığı çok önemli bir ayrıntı. Yani şimdi burada sevgili Karabel, akşamleyin Allah aşkına şu fuarın çıkışında saat 11.30'dan sonra gelin şu basmane kapısından bir çıkalım ya.
Ha şimdi yani merkezi hükümetin buraya gücü yani ne yapacak? İnzibat mı gönderecek buraya? Askeri jandarmayı mı gönderecek yani? 83. İzmir Fuarı.
Kendisi denetleyecek.
Ya abi yapmayın yani. Şimdi ben kenara, şimdi Gıda Bakanlığı denetliyor diye kendinizi kenara atamazsınız. Kentlilik bilinci içerisinde, kentin dinamikleri içerisinde buna ket koymak kurulu. Biz odalar niçin varız? Çağır oda başkanlarını, topla. Çağır bu esnaf birliklerini, çağır ticaret odası birliklerini.
Ama bir özel yanınız daha geldi aklıma. Siz ciddi bir sürede Konak, yani Konak Belediye Meclis Üyeliği yaptınız.
Belediye meclis üyeliği yaptım, evet. Geçen 5 yıl, evet.
Değil mi?
Evet.
Bu tip denetimler, bu tip cezalar, ruhsatlar hepsi gözünüzün önünden geçti, elinizin altından geçti.
Bakın ben, evet doğrudur. Çok da önemli çalışmalar yaptık. Hatta bu yüzden Hakan Tartar'a teşekkür ettim diye kendi partimin ilçe yönetimi tarafından sıkıntıya uğradım.
Öyle bir olay da var.
O hiç önemli değil.
Disipline veriliyordunuz değil mi?
Ben esnaf başkanıyım. Ben bugün AK Parti kadrolarında olmaktan büyük bir onur, büyük bir keyif alıyorum. Ve bu kentte de, bu ülkede de iktidar olan bir partinin yöneticisi olarak burada olmaktan ve çok da mutluyum.
Bu yeni görevi rahatlıkla yapabiliyor musunuz?
Harika, çok da mutluyum. Çok da iyi şeyler yapacağız. Bugüne kadar özellikle de burada il başkanımız Sayın Bülent Delican'ın çok dikkatle izlemenizi size tavsiye ediyorum. AK Parti, evet AK Parti kurulduğu günden beri ilk defa bu kentin özgeçmişinde olan esnaf teşkilatına bu kadar ciddi bir atama yaptı beni.
Mercek altına alın.
Önce Bülent Delican seçti, Ankara'daki büyüklerim de beni burada onadı. Niçin? Bakın bu kentin genlerinde 1 milyon nüfusu, 4 milyon nüfusu varsa 300 binde esnafı var. 300 bin esnafı 4 ile çarparsanız bu kentin dörtte biri esnaf kökenli ailelerden oluşmuştur. Ailesinde esnaf olmayan insan var mıdır? Yoktur. Bu teşkilatta genlerindeki ruhlarıyla kendini yöneten insanları hep kendilerine iyi hizmet etsin diye üst kuruluşumuza taşımıştır. TESK'e taşımıştır. Cemal Tercan'ı başkan yapmıştır. Yetmemiştir. Cemal Tercan'ı iki dönem tercihli oylarla o zamanki sistem gereği parlamentoya taşımıştır. Ve Cemal Tercan Türk Esnaf Teşkilatı'na bugün bile hala izleri kemik gibi, kazık gibi çakılmıştır. Binalarımızı almıştır, kanunumuzu çıkartmıştır. Yetmemiştir. Teşkilat kabuk değiştirmiştir birileri eliyle. Ve o birileri de bu esnaf teşkilatının sırtına bakarak tekrar kendilerini parlamentoya taşımıştır ama hiçbir şey yapmamıştır. Şimdi AK Parti kadrolarında da esnaf teşkilatının içinden gelen ilk defa bu kadar esnafa yakın biri beni bu göreve getirdi. Öncelikle ben burada AK Parti yönetimine teşekkür etmek istiyorum. Niçin? Çünkü esnaf ülkenin barometresi, demin de söylediğimiz gibi çok sorunları var. İletişimsizlik ve kopukluk nedir? Merkezi hükümetle yerel hükümet ve devlet arasındaki sorunlara en duyarlı çözümü biz üreteceğiz.
Rahatça halkla ilişkiler yapabiliyor musunuz?
Müthiş. Ve inanın bak size bir şey söylüyorum Sayın Karabel. Ben haftanın 3 günü Ankara'da yaşayan bir insandım. Göreve atıldığım günden beri Ankara'ya gidemiyorum. Partinin kapısında insanlar kuyruk. Yeni yönetimle birlikte müthiş bir, ben dün hatta il yönetim kurulu toplantısında şunu söyledim. İl binası olmaktan çıktı, Çare Baba türbesine döndü. Yani inanın çok müthiş bir ilgi var, bilgi ve alaka.